Şöyle önce bir gözlüğümü çıkartayım belki. Bir merhaba. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berfu. Bugün yeni bir videoyla yeni bir mekanda karşınızdayım. Bugün Helişko ile parka çıktık. Yani parka değil de böyle bir doğaya karıştık daha doğrusu. Kendisi burada oyuncaklarıyla oynarken ben de bu anı değerlendireyim dedim. Hazır sakin sakin takılırken ben de size video çekeyim dedim. Ee, birazcık Helin'in e, alerjik sürecinden bahsedeceğim aslında. Nasıl gidiyor, ne yapıyoruz, şu anda mı, ne durumda, biraz ondan bahsedeceğim. Çünkü bu konu hakkında bayağı yazıyorsunuz Instagram'dan ve e, oradan da bir paylaşım yapacağım. Fakat bu e, YouTube'da kalıyor olsun ki en azından ileriki dönemlerde de insanlar gelip görebilsinler. Yani sizler girip görebilin diye böyle bir şey düşündüm. Daha önce bir alerji videosu zaten çekmiştim. Bilmeyenler için, yani bu videoda ilk defa denk gelenler için şöyle bir yer, işte bir köşeye ekleyeceğim. Linkini oradan görebilirsiniz. O videoyu ilk başta dinlemeniz daha sağlıklı olabilir. Bu videoda çünkü o süreci birazcık atlayarak anlatacağım. Şu anki süreci bahsedeceğim. Ve Instagram'dan beni takip etmiyorsanız takip edersiniz. Orada alerjik bebekler için tarifler falan da paylaşıyorum. Şu anda Helin alerjik olduğu için hala alerji sürecine uygun bir şekilde beslenme düzeni devam ediyor. Ek gıdada yedinci ayda şu anda. Alerji süreciyle alakalı maalesef ne yazık ki e, doktorlardan çok fazla yanıt alamıyoruz. Bu konudan e, müzdarip olan sadece kendim zannediyordum. Fakat böyle değilmiş. Birçok kişi varmış bunu yaşayan. Ee, Instagram'dan yazıyorsunuz bana, oradan görüyorum. Yani maalesef doktorlar e, her bebek aynıymış gibi davranıyorlar bu noktada. Çok da hafife alıyorlar bu süreci. Yani alerji sebebiyle e, çok ciddi sorunlar yaşayan insanlar tanıyorum, biliyorum, gördüm. Bir arkadaşlarımdan birisi, bir tanesi. O yüzden bu çok hafife alınabilecek bir konu değil bence. Önemli bir mevzu. Ee, Hani siz zaten anneler olarak bu konunun bilincindesiniz, farkındasınız. Sadece aynı e, hissi ve beklenti, yani aynı hissiyatı karşı taraftan da görmek istiyorsunuz. Tabii ki doktordan da insan görmek istiyor. Yani yanında olan birisinin olduğunu fark etmek, bilmek istiyor. E, neyse göremiyoruz. E, o yüzden de böyle biz anneler olarak birbirimize destek olabiliriz diye düşündüm. E, umarım bu video sizin için yararlı olur. Şimdi e, Helin yedi aylık ve yaklaşık üç dört, dört aydır herhalde, üç buçuk aydır e, alerjik. E, ilk başta ne alerjisi olduğunu anlamadık ama bir süre boyunca böyle denem, denedim, gözlemledim vesaire. E, neye olduğunu bulmaya çalıştım. Ve e, hani kendim yaptığım diyetler sonucunda e, süt ürünleri ve yumurta alerjisi olabileceğini e, fark ettim.
Ve bu yumurta alerjisinin daha baskın olduğunu düşünüyorum kendisinde sütten ziyade. İşte doktor ilk başta benim, ben o zaman işte emzirdiğim bir dönem, şu an çok çok aktif bir şekilde emzirmiyorum. Çok nadir artık, yani kesilmek üzere Helin sütten. E, o yüzden de hani alerji boyutu benden çıktı. E, Helin'in kendi alerjik, e, yani ek gıda dönemindeki alerjik sürecine döndü aslında. Bir tık daha kolay, şöyle benim için daha kolay, e, benim psikolojim için daha kolay. Çünkü gerçekten o dönem çok zor ve çok psikolojimi çok bozan bir dönem oldu. Hiçbir şey yiyemiyorsunuz. Bebeğinize bir şey olduğu zaman kendinizi çok kötü hissediyorsunuz, suçlu hissediyorsunuz. E, huzursuz oluyor zaten, işte uykuları düzensiz olabiliyor alerji sebebiyle vesaire. Hani çok yoran bir süreç gerçekten her anlamda, hem fiziksel hem mental olarak. Ee, o yüzden de şu anda en azından hani süt mevzusu durduğu için biraz daha Helin'le alakalı olanları paylaşacağım sizinle. Şimdi Helin'in ek gıda süreci ilk olarak e, ek gıdaya dediğim gibi başlamadan önce ben denedim. E, ben nasıl denedim? beş gün beş gün deneme yaptık aslında. beş gün boyunca yumurta ile ilk başta başladık. E, ondan sonra da yoğurda geçtik. İşte yumurta sarısını, beyazını hiç yemedim zaten. Yumurta sarısının bir bölü sekizi, bir bölü altısı, bir bölü dördü, yarısı ve tamamı olarak bu beş gün boyunca bunu uyguladım. O süreçte bebeği gözlemliyorsunuz. Eğer bir sıkıntı varsa komple duruyor bu süreç ve üç hafta sonra tekrar başlıyorsunuz. E, yoğurtta da aynı şekilde önce bir kaşık, işte bir tatlı kaşığı, iki tatlı kaşığı, üç, dört, beş, pardon yemek kaşığı şeklinde bu süreç böyle devam ediyor. beş gün boyunca deniyorsunuz. Eğer bir sıkıntı varsa tekrar üç hafta atıyor. E, ben bunları denedim. E, bir sorun olmadı aslında Helin'de. E, sadece yoğurtta böyle bir sanki oldu gibi ama o ara başka bir şeyler daha yedim. Hani belki onlardan da mı oldu, çok besin alerjisi olabilir mi bilmiyorum. Yani çok bir şey olmadı. E, biz de bu şekilde devam ettik. Ben de ufak ufak açmaya başladım. E, pişmiş ürünlerin içerisinde kullanılanlarla beraber falan böyle açmaya, açmaya başladım. Yalnız bir gün böyle biraz yumurtayı abarttım. E, üç dört tane yumurta yedim. Bir gün içerisinde sabah iki akşam iki gibi. E, o gün sadece Helin'in alerjisinin arttığını fark ettim. Yumurta alerjisinde daha baskın diye düşündüm açıkçası. Böyle, yani bu böyle bir süreçte. E, şimdi ek gıdaya geçtik. Ek gıdada nasıl ilerliyor aslında? E, ek gıdada da süreci işte patates, havuç, kabak onlarla başladı yani. Üç gün kuralını hep uyguladık ama ben bir süre sonra hani artık böyle alerjik semptomlar vermeyecek sebzelerde üç gün kuralını çok uymadım açıkçası. Bir gün, iki gün denedim. Üçüncü günü denemeden hani karıştırıp vermeye başladım. Artık böyle ufak ufak yani kendi doktorumuzun, kendi çocuk doktorumuzun söylemesiyle beraber alerji doktorumuza da sorarak e, kuzu kıyması vermeye başladık Helin'e. Çünkü artık proteine geçmemiz gerektiğini söylemişti doktorumuz. Kuzu kıyması e, başladım. Herhangi bir sorun olmadı kuzu kıymasında. Sonra da yoğurda geçiş yapmamız gerekiyordu. Şimdi yoğurttayız aslında. Şu an tam yoğurdun ikinci günü. Üçüncü günü pardon. Ee, ve hani bir sıkıntı yok. Şu an güzel gidiyor. Sadece Helin Yoğurdu sevmedi, öyle bir sorun var. E, yoğurdu sevmediği için de bu süreç e, biraz böyle yemeklerin içerisine katarak falan ilerliyor aslında. E, yemeklerinin e, işte meyvesine katıyorum, sabah kahvaltısına katıyorum e, gibi. Hani onları tek başına yedirmiyorum yani yoğurdu. E, normal inek yoğurdu veriyorum bu arada, keçi yoğurdu değil. E, evde kendi mayaladığım yoğurttan veriyorum. E, Jersey sütü var bilirsiniz belki. Böyle daha yağlı e, bir süt. Ben onlardan zaten biz normalde evde ondan yiyoruz. Helin'e de ayrı küçük kaplarda onlardan mayalıyorum. Süreç aslında e, biraz bebek için böyle ilerliyor. Hani yoğurtta bir sıkıntı olsaydı o zaman işte durduracaktık. Tekrardan üç dört hafta belki işte iki üç ay bilmiyorum. Hani bebekte o, o süreci bilmiyorum, henüz yaşamadığım için yanlış bilgi vermeyeyim ama e, durduracaktık yani. Şu anda bir sıkıntı olmadığı için böyle devam ediyoruz. Eğer sorun olmazsa tüm süt ürünlerini açabiliyoruz elinde. Ve sonrasında e, işte hani şekersiz ve tuzsuz olacak şekilde tüm peynirler, işte yoğurtlar vesaire her şeyi verebilir hale geleceğiz. E, o yüzden bu beni mutlu ediyor. Çünkü artık yemeklerimizi biraz daha çeşitlendirebilir hale geleceğiz yani. E, dolayısıyla e, artık yemeklerde de daha farklı şeyler yiyebilecek Helin. Çünkü böyle peynir, işte labne vesaire zaten yumurta yemiyor. E, kahvaltıları biraz zor oluyordu. Meyve ağırlıklı gidiyorduk. Meyve ve yulaf. E, şimdi biraz daha farklı olur diye düşünüyorum ve sevindik bu duruma. Dur bakalım Ayşko. Ben sana başka bir oyuncak verelim. Aa, ne varmış, ne varmış, ne varmış, ne varmış. <laughs> Nasıl ilerlediğiyle alakalı bir önceki videoda biraz bahsettim. E, fakat hani yine değinmem gerekirse birazcık. Her çocuğun vücudunda farklı semptomlar gözükebiliyor. Helin'de egzama oldu. Çok ciddi bir egzama oldu. Bu pişik olabilir, egzama olabilir, kusma olabilir, ishal olabilir, e, pişik olabilir gibi gibi böyle bir sürü çeşit olabiliyor. E, kanlı ishal diyorlar hani daha küçüklükten falan. Biz hiç öyle kanlı ishal falan yaşamadık açıkçası. Ama böyle sümüklü kaka gibi, kokulu ve gürültülü kaka gibi şeyler yaşadık. Ee, hani bunlar belirteç olabiliyor ama her bu da yani alerji demek olmuyor diyorlar. Bilmiyorum. O konuya çok katılmıyorum sanki. Bence öyle bir, yani kakasında farklı bir durum varsa bence biraz şüphelenmek gerekiyor. Ha şöyle hafif atlatabilir ve siz bunu fark etmeyebilirsiniz. Hani vardır bir şey alerjisi belki ve o yüzden o şekilde kaka yapıyordur. Ama ilerleyen süreçte çıkmaz. Ee, bir semptom da çok ekstradan gözükmez ve alerjisi de aslında vardır ama küçük çaplıdır ve siz fark etmeden bu konuyu, bu süreci atlatırsınız. Hani böyle olabilir. Bence hani o boşuna olmuyor yani, çünkü her bebekte olan bir şey değil sonuçta. Hani bir bebekte oluyorsa onun bir sebebi vardır yani. Doktorlar neden söylemiyorlar bilmiyorum. Evhamlandırmamak için herhalde söylemiyorlar. Ee, bu arada mama olarak hala alerji maması kullanıyor Helin. Ee, süte ek olarak, hani anne sütüne ek olarak birkaç aydır zaten iki aydır falan mama kullanıyor. Alerji maması kullanıyor çünkü hani yoğurdu denemediğimiz için henüz tam olarak emin olamamıştım ben. Hani anne sütü de o ara böyle kesilmeye başladı gibi olunca. Alerji mamasını aslında doktor şey demişti. Hani kesebilirsiniz artık, normal mamaya da geçebilir demişti ama benim elimde reçeteli almıştım ben. Ee, ve reçeteli aldığım için çokça mama var şu anda. Çok mama olduğu için de onları bitireceğim yani, sonrasında normal mamaya geçeriz. Bu arada şöyle ufak bir reçete olayına değinmek istiyorum. Reçete konusu şöyle. Şimdi eğer bebeğiniz alerjikse ve ciddiyse, hani bu durum kesinse, artık test yaptırdınız vesaire, hani kesin teşhis koyuldu. Bir alerji doktoruna gidip bunu e, raporlaştırdığınızda, yani bu çocuğum alerjik ve benim işte bebeğimin alerjik semptomları var e, kesin olarak ve konu hakkında teşhis raporu koyuyor, koyuyor, teşhis raporu veriyor doktor ve reçete yazıyor. Reçetede de işte hani alerjik mama yazıyor ve bu alerjik mamayı devlet karşılıyor. Ücretsiz bir şekilde eczanelerden alabiliyorsunuz. Normalde bu alerjik mamalar çok pahalı. altı yüz yedi yüz lira kadar fiyatları. Aptamil, Pregomin, Sineo kullanıyoruz biz. E, altı yüz yedi yüz lira arası, hani daha da zam gelmediyse değişiyor. E, bu reçete çok işe yarayan bir şey gerçekten. İnanılmaz bir bütçe. Çünkü yani ayda sekiz kutu falan bitiriyor neredeyse. yedi sekiz kutu bitiriyor galiba. Yani dört bin lira, beş bin lira gibi bir bütçesi var yani sadece mamasının. O yüzden ee, bu gerçekten bütçeyi de rahatlatan bir durum. O yüzden bu aklınızda olsun. Bunu zaten söylemek istiyordum. Buradan da bilgilendirmiş oldum. İyi oldu aklıma <laughs> gelmişken. Ee, bunu yaptırın mutlaka. Hani alerji doktorları evet bir tık pahalı oluyor onların e, şeyleri, muayene ücretleri. Yani bin beş yüz iki bin lira arası falan değişenler var. Daha uygun bir doktora da gidebilirsiniz ama hangi hastaneye, hangi doktora gittiğinizin çok önemi yok. Eğer siz sadece mama yazdırmak istiyorsanız herhangi bir alerji doktoruna gitmeniz yeterli oluyor. O yüzden en ucuz hastaneyi bulup e, direkt yaptırabilirsiniz. Doktorun iyi olması önemli çünkü e, ben yazdırdığımda böyle biraz hani bana tepkili davranmıştı ve şey, hani onu sanki böyle sadece reçete yazdırmak için gitmişim ve kullanıyormuşum muamelesi yapıp rahatsız olmuştu yani. Halbuki öyle bir şey yoktu ama o biraz öyle anladı olayı. Ee, yani amacım oydu da bir yandan ama esas Helin'i de göstermek istiyordum tabii ki. Yani ilk defa alerji doktoruna gidiyorduk çünkü. Memnun kalsaydım o doktordan devam edecektik ama memnun kalmadım, değiştirdim. İstanbul Alerji'deki Ahmet Akçay'a gidiyoruz şu anda. Bu mama konusuna da böylelikle değinmiş oldum. Bu alerji şeyler farklı olabiliyor. Ee, alerjik reaksiyonlar farklı farklı şeyler olabiliyor. İşte sebze oluyor, tahıllı oluyor falan. Bunu iyi gözlemlemeniz lazım emzirme sürecinizde. Ee, hani siz deneme yanılma yöntemiyle bunu ancak anlayabiliyorsunuz ama benim önerim size komple her şeyi kesmeniz. Yani her şeyi kestikten sonra çok daha kolay bir şekilde teşhis yapabiliyorsunuz. Bence böyle bir şeyden şüpheleniyorsanız ve ne olduğunu bulamıyorsanız test yaptırıp çocuğa da biraz eziyet gibi oluyor bence ve kesin sonuç da vermeyebiliyor. Bu şekilde olacağına E, bence her şeyi kesin. Bir hafta, iki, iki hafta, iki hafta daha önce etki ediyormuş. İki hafta içerisinde işte tüm e, her şeyi kestikten sonra yani alerjik besin olabilir. Yani süt, süt ve yumurtadan bahsediyorum bu arada. Çünkü ilk alerjik besin olanlar onlar olduğu için eğer ekstra bir şeyden şüphelenmediyseniz bir hafta boyunca e, mesela ilk yumurtayı kesin. Yani yumurtayı kesmek çok daha kolay çünkü. Yani süt ürünleri biraz daha geniş bir skala bence. O yüzden ilk rüzgar çıktı. Biraz da üşüdük. Helen'in de biraz uykusu geldi. O yüzden kısa keseceğim. Ee, ilk olarak yumurtayı kesin. Yumurtadan sonra bir iki hafta deneyin yumurtasız hayatı. Ee, o süreçte düzelme varsa zaten yumurtadandır. Ee, böyle azal, azalarak ilerleyecek zaten. Baktınız azalıyor, o zaman yumurtadan. Ama hala devam ediyorsa iki haftadan sonra, yani iki buçuk hafta falan hala devam ediyorsa o zaman bir şeylere daha vardır. O zaman süt ürünü daha süt ürünlerini de ekleyebilirsiniz. Ee, yumurtayı açmayın. Çünkü hala devam ediyorsa ve e, azalma olduysa yumurtaya da var demektir. E, yumurtayı açmayın ama süt ürünlerini de ekleyin. Tabii ki doktor değilim yani. Bunlar sadece benim kendi kişisel tecrübelerim ve kendim bu şekilde yaptığım için size böyle öneride bulunuyorum. Hani bunu e, güvendiğiniz bir doktorunuz varsa ona da sorabilirsiniz ama ben ben bu şekilde ilerledim. Yani tabii ki doktorun da tavsiyesiyle beraber böyle ilerledim. Ama hani direkt keserek e, aslında ilerlemek ilk başta benim fikrimde. Yani doktor biraz buna karşı çıktı ama bence o an Helin için olması gereken en iyi, iyi yöntem buydu. E, çünkü çok kötüydü yani vücudu. Bir anne olarak bence en doğru kararı verdim çocuğum için. E, deneme yanılma süreciyle e, zaman kaybedemezdim yani, çok kötüydü çünkü. O yüzden siz yine bebeğiniz için en doğru kararı zaten verirsiniz. Burada dediğim gibi en iyisi sizin için şey, sizin için bu şekilde ilerlemek olur diye düşünüyorum. Ben kendi tecrübelerimi ufak bir size anlatmak istedim. Ee, ayrıca başka bir şey, e, ya böyle çok korku, çok korkulacak bir süreç gibi görünüyor başta. Çünkü hiçbir şey bilmiyorsunuz. Ben şu an bakmayın çok rahat anlatıyorum ama ben de çok korktum o dönem. Çünkü doktorlardan cevap alamıyorsunuz. İnsan, insanı o üzüyor ve sinirlendiriyor ve geriyor aslında. Doktordan cevap alamayınca kendinizi çok yalnız hissediyorsunuz. Hani bir bilen, bir yaşayan birisi bu sürecin biraz daha rahat olabildiğini ve biraz daha bu tarz hani aslında çok büyük olmayan küçük şeylerle de çözülebileceğini söylediği anda e, biraz daha rahatlıyorsunuz aslında. Yani gel bakalım sen <laughs> tipe bak. Biraz daha rahatlıyorsunuz ve bu süreç çok daha güzel geçiyor. O yüzden e, benim size tavsiyem hani etrafınızda bu durumu yaşayan e, ve iyi deneyimlemiş insanlarla konuşun. Benimle konuşun, <laughs> bana yazın. E, gerçekten psikolojik olarak kötü hissediyorsanız kendinizi yazın. Yani dertleşiriz, hiç sorun değil. E, göya ben ne zamandır canlı yayın açacağım buradan. Açamadım bir türlü, açamıyorum yani. Gönül istiyor ama olmuyor. Ee, bu yaz böyle bir ara annemin yanına gideceğiz. Ee, Ayvalık'ta kendisi. Hani belki böyle annem eline oyalar bakar falan. Ben de o ara sizinle canlı yayın yaparım. Eğer müsait olanlar olursa katılırsınız ve dertleşiriz birazcık. Ee, Böyle umarım yani bu alerji sürecini çok rahat atlatırsınız, hafif atlatırsınız. Ee, ek gıda süreci biraz insanı korkutuyor, nasıl başlanacak diye. Bir de hani şöyle bir soru işareti oluyor kafalarda. Hani e, ben mi başlayacağım yoksa çocuğa mı ilk başta başlatacağım? E, alerji, alerjik sürecinin nasıl nasıl devam edeceğini ve neye alerjisi olduğunu nasıl anlayacağım? Sanki böyle insan ilk başta şey gibi düşünüyor. Çocuğa tattıracağım hani falan. Öyle bir şey değil. Zaten emziriyorsanız eğer siz ilk başta tadacaksınız. Ee, yani siz keseceksiniz, siz diyet yapacaksınız. Eğer emzirmiyorsanız, mama veriyorsanız ve böyle bir alerji durumu fark ettiyseniz zaten o mamaların içerisinde süt ürünleri olduğu için yüksek ihtimalle bebeğin süt ürünlerine alerjisi vardır. Ee, hani ek gıda dönemine başlarken de süt ürünlerine kesip başlamanız gerektiğini düşünüyorum ben. Tabii bunu yine doktorunuza danışırsınız dediğim gibi. Ee, böyle. Umarım biraz aydınlatıcı olmuştur sizler için. Kafanızdaki soru işaretlerini de biraz olsun e, hafifletebilmişimdir. Ee, yine konuyla alakalı sorularınız varsa aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Ee, elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Eğer bu video sizin için yararlı olduysa da beğenirseniz çok sevinirim. Ee, Instagram ve YouTube hesaplarımı da takip ederseniz eğer oralardan da sizlerle görüşüp konuşabiliriz. O zaman sizi öpüyoruz. Helin. Helin hadi el salla. Bye bye. Bye bye. Bye bye anneciğim. Bye bye. <laughs> Bye bye.